Merhabalar, SAP ABAP eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Object Oriented ALV incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Save, Variant ve Default parametrelerini biz Object Oriented ALV üzerinde nasıl kullanırız ve bunlar ne işe yarar, bunları anlatacağım sizlere. Hazırsak maddelerimize başlayalım. SAP sistemimize login oluyoruz. Sade oluşturmuş olduğum bir Object Oriented programı vardı. Onu sizlere açıyorum hemen. Şöyle formunu açayım. Evet, grid üzerindeki set table for first display kullandık. Layout'umuz var, field kataloğumuz var, internal table'ımız var. Şöyle printer'da yapmamışız galiba bir öncekinde. Evet, şimdi Save Variant Default nedir? Bunlar benim aslında ekranda varyant kullanmama yarayan ya da varyant kullanma yöntemlerini etkileyen 3 ayrı parametre. Save bizim varyantımızı user modda mı yoksa default modda mı kullanmamıza yarayan bir yapısı var. Ben hatta hangi parametrenin niçin kullanıldığını şöyle önceden kopyalamıştım. Buraya yapıştırayım. Şu yukarıya şuraya yapıştırdım. Evet, boşluk olduğunda bu arada Reuse ALV'de benzer videoyu çekmiştik. Orada da az çok bildiğiniz ya da orayı izlemiş olduğunuzu farz ederek rahat anlayacağınızı da düşünüyorum. İzlemediyseniz sıkıntı yok zaten. Sıfırdan anlatıyorum. Burası boşluk olduğunda benim zaten herhangi bir varyant kaydetmeme izin vermiyor. Şöyle bir aktif edeyim. Tekrar çalıştırayım. Normalde ben ekran üzerinde ALV üzerinde bir değişiklik yaptıktan sonra bu değişikliğin kalıcı yani baki olması için burada bir ayrı butonum oluyordu ve onun üzerinden kaydedebiliyordum. Ama save burası default'ta da boşluk space karakteri. Boşluk olduğu için ben şu an herhangi bir varyant kaydetme yapısını kullanamıyorum. Buraya X verirsem burası standart modda çalışıyor. O verirsem user modda çalışıyor. Yani user spesifik kullanıcı bazında. A verirsem de bunu ben zaten ikisine karşıma sunuyor ve onlardan seçim yapmama izin veriyor. Şimdi dolayısıyla buraya geldim. İlk özelliğimiz neymiş? X'miş. Tabii bu parametreyi de açmam gerekiyor. Bu şekilde kaydettim, aktif ettim ve çalıştırdığımda burada hala beklediğim butonum gelmedi. Çünkü Reuse ilgili videosunu izlediyseniz orada biz save'i aktif ettiğimizde direkt o buton geliyordu. Ama Reuse ile Object Oriented ALV arasında şöyle bir fark var. Biz Reuse ALV'nin bir parametresini direkt SY repeat'i yani hangi programdan çağrıldığı bilgisini veriyorken burada ben varyantın bir parametresi olarak vermem gerekiyor. Dolayısıyla buraya geldim. Bu varyant parametresini açmam gerekiyor. O yüzden çift tıkladım grid'imin metodunu. Şuradan varyantın parametresinin tipini aldım. Hemen top'ıma gidiyorum. Geldim buraya. Bu bir structure olduğu için gs dedim. Gs hatta variant dedim. Type yazmama gerek yok. Type'li bir şekilde kopyalamıştım.
Ve aldım bunu. Buradan GS variant'ı buraya koydum. Aslında buranın detayını birazdan gireceğim ama save için bunun bir parametresi dediğim gibi doldurmam gerekiyor. O da şöyle space dediğimizde report diye bir parametresi var. Benim buraya gelip S'ye repeat demem gerekiyor. Çünkü bu variant parametreleri benim için hangi programdan çağrıldığı bilgisinin önemli olduğu bir konu. Buraya şimdi takılmayın. Buranın ezber bir mantıkla ilerleyelim. Çünkü ben dediğim gibi varyantı birazdan zaten daha detaylı anlatacağım. Bu hale aktif ettim. Hem tab'ı hem formu, yani inaktif olan iki programımı da aktif et dedim ve çalıştırdım. Bu defa gördüğünüz gibi benim istediğim butonum geldi ve bunun üzerinden düzen seçip değiştir, sakla diyebiliyorum. Aslında save butonuyla ben bu yapının öncelikle gelmesini ve ayrıca sakla dediğimde şuradaki yapının kullanıcıya özgü mü yoksa kullanıcı özgü değil mi? Ayrıca ön ayarlı mı olsun, ön ayarlı olmasın gibi özellikleriyle oynayabiliyorum. Şimdi ben buraya X verdiğim için X neydi? Standart moddu. Ve bunu ben gördüğünüz gibi kullanıcıya özgü kaydedemiyorum. Kapattım. Buraya X değil de eğer U yaparsam bu hale aktif ettim. F8'e çalıştırdım. Atıyorum burada bir düzenleme yaptık ve tekrar sakla dediğimde bu defa gördüğünüz gibi kullanıcı özgü olduğu için buraya direkt x'ledi ve benim bu x'i kaldırmama izin vermedi. Ya da tekrar geri geliyorum. Ne demiştik? Bir de A parametresi verebiliyorduk. A dedim, aktif ettim, çalıştırdım. Kaydedecek olsaydım bu defa gördüğünüz gibi buranın editable'ını açtı. İstersem kullanıcı özgü, yani o user bazında variant kaydedebileceğim bir yapıda kullanabiliyorum. Ya da bu kullanıcı özgü kaldırıp genel standart modda çalıştırabiliyorum. Şimdi Save mod dediğimiz gibi variant kaydetme mantığını etkileyen bir yapıydı. Variant nedir? Variantta atıyorum burada düzenleme yaptık. Havayolu şirketini kolonu bazında yukarıdan aşağı doğru sıralı dedim. Parametre, para birimi alanını mesela gizledim. Sonrasında atıyorum bunun gibi birçok işlem yaptığınızı düşünün. İşte sayısal bir ifade olsaydı toplam falan da aldığınızı düşünün böyle. Yapabileceğimiz aslında bayağı bir etkili yapı var. Metot var. Bunların hepsini yaptıktan sonra işte çıkıp girersem benim aynı yapıya ihtiyacım olduğunda tek tek bunları tekrar düzenlemem gerekecek. Dolayısıyla variant yapısıyla ben istersem en son nihai halini bir şekilde kaydederim. Zaten bunu biz variant diyoruz. Variant bazında kaydederim. Çıkıp girdiğimde istersem o variant otomatik gelsin diyebilirim ya da bir sürü bir variant listesi vardır. Onlardan istediğimi seçebilirim. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane düzenleme yaptık. Bir sortlama düzenlemesi, bir de para birimini kaldır dedik ve ben bu halini kaydetmek istiyorum. Buradan geldim, düzeni sakla dedim. Kullanıcı özgü olsun ya da özgü olmasın. Buraya ben hiç takılmayacağım. Burada benden bir variant ismi istiyor. Buraya geldim. Atıyorum Burak 1 dedim. Açıklamaya da Burak 1 dedim. Çok önemli değil.
Bir tane galiba fazla vermişiz. Ve bu hale kaydettim. Şimdi bu böyle bir varyant artık bu gridin üzerinde saklı bir şekilde kalıyor ve çıkıp programı tekrar çalıştırıyorum. Şu an default haline geldi ve benim bu butonuma tekrar tıklayıp düzen seç dediğimde gördüğünüz gibi biraz önce oluşturmuş olduğum varyantım karşıma geldi. Ve ben o düzenin otomatik gelmesini istiyorsam bu varyantımı tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yine şurada bir sortlama mekanizmasını çalıştırdı ve buradaki varyant para birimi kolonunda kaldırmış oldu. Şimdi tekrar çıkıyorum. Tekrar çalıştırdım. Atıyorum şu yapıdan ben şu iki kolonu kaldırayım. Farklı bir varyant daha kaydetmek istiyorum. Şunu da aşağıdan yukarıya doğru sortla dedim. Geldim. Düzeni sakla dedim. Buna da Burak 2 dedim. Tanımına da geldim. Burak 2 dedim. Bunun ön ayarlı olmasını istiyorum dedim. Bu hale çalıştır, kaydettim. Çıktım. Daha demin ben bir varyant kaydettiğimde, girdiğimde hatırlarsak benim o varyantı seçmem gerekiyordu aktif olarak kullanabilmek için. Şimdi çalıştırdığını gördüğünüz gibi ikinci oluşturmuş olduğum varyant otomatik geldi. Çünkü şuradaki bizim kullanmış olduğumuz düzen değiştirdiğim, pardon, düzen seç diyeceğim. İkinci oluşturduğumuz varyantımız ön ayarlı olduğu için bu ön ayarlı şu demek. Bir tane varyant ön ayarlı seçebiliyoruz. Ben bu grid ekrana geldiği anda ya da bu programı, bu örnek için konuşacak olursak bu programı çalıştırdığım anda ekrana gelecek gridin otomatik varyant seçimi bu olsun. Yani default direkt bu seçili gelsin demek. Ama istersem tabii ki bunu ezebiliyorum. Gider birinciyi seçerim. Tekrar birinci varyantta çalıştırabilmiş olurum gördüğünüz gibi. Ön ayarlının mantığı da bu şekilde. Şimdi varyant genelde ekranda kullanıcıya rapor üzerinden değil de direkt programı çalıştıracağı ekran üzerinden, yani selection screen üzerinden genelde yapılır. Dolayısıyla ben ekrana bir tane parametre koyacağım ve bu parametreden varyant seçimi yaptıracağım. O seçtiğim varyantı da direkt benim gridime assign edeceğim. Dolayısıyla şu object list görüntüsünü açtım. Top'a gidiyorum. Bir tane varyant parametresi oluşturacağım. Geldim buraya, parametre dedim. P nokta vari dedim. Type dedim. Bunun tipi bu varyant structure'ının varyant kolonu tipinde olacak. Ctrl S dedim. Aktif et dedim. Şu an çalıştırdığımda gördüğünüz gibi ekrana bir tane parametre geldi. Ve ben buraya atıyorum slash Burak 1 yazacağım ya da slash Burak 2 yazacağım. Ne yazarsam otomatik olarak benim o varyantım seçili gelecek. Tabii şu an benim parametremi de gridime bağlamam gerekiyor, yapılan seçimden etkilenmesi için. Dolayısıyla forma geldim. Normalde biz gs variant diye buraya yazıyorduk. Ve bunun içerisinde variant diye bir data var. Şöyle göstereyim.
Ben ekrandan herhangi bir varyant seçtiğimde bu alan otomatik doluyor diye hatırlıyorum. Dolayısıyla geldim. Benim parametreden yapmış olduğum varyant seçimini buna bağla dedim. Aktif ettim. Çalıştırdım. Herhangi bir varyant seçmeden çalıştırdığımda zaten benim ön ayarlı bir varyantım olduğu için o da şuradan tekrar bakalım. Slash Burak 2 otomatik bunu seçili getirdi. Ama ben bu seçimi ezmek istersem geri geliyorum. Buraya geldim. Slash Burak 1 yazdım. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi biraz önce de zaten Burak 2 varyantında 2 kolon vardı. Oradan da anlayabilirsiniz. Burak 1 varyantını ben ön taraftan seçtiğim için parametre olarak bana yalnızca onu getirdi ki düzen seç dersem de bunun seçili olduğunu görebilirsiniz. İkincisi her ne kadar ön ayarlı olsa da ben bunu ezmiş oldum. Tabi bu varyant seçimini bir tık daha güzelleştirmek gerekiyor. O da nedir? Atıyorum initializations yardımıyla benim defaultlu bir ön ayarlı varyant varsa onun ekrana gelmesini isteyebilirim. Dolayısıyla geri geliyorum. Start of selection üstünden bir alan açtım ve initializations dedim. Burada bir fonksiyon var. O da lvc variant default ile alakalı bir şeydi diye hatırlıyorum. Şöyle bir F4 diyelim. Evet. Lvc variant default get diye bir fonksiyon var. Burası da ön ayarlı bir parametre variant varsa otomatik olarak onu yakalıyor. Şimdi bu ne istiyormuş? Save alanı istiyormuş. Bu save genelde kullanıcı özgü mü değil mi diye çok ayrımını bilemeyeceğimiz için buraya A verilir. İkisini de kapsasın şeklinde. Burası sonrasında CS variant bir variant parametresi istiyor. Dolayısıyla bunun için de bir variant datası oluşturalım şuraya. Geldim. Şu GS variantı çokladım. Tabi aynı isimde bir parametre tanımlayamayacağım için, data tanımlayamayacağım için ona gittim GS variant temp dedim. Sanki geçici bir değişkenmiş gibi. Çünkü bunu sadece ekranda bir default seçimli varyant varsa program üzerinde o amaçla kullanacağım. Dolayısıyla geri geldim. Tabi bunu hemen iki alanı dolduruyorduk hatırlarsak. O da neydi? Report. Sadece report yeterli. S'ye repeat dedim. Yani bu hangi programdan kullanılacağını bu varyantı belirtmem gerekiyordu. Sonrasında zaten bu CS variant alanı changing bir yapıda, yani aslında benim bir default varyantım varsa ön ayarlı varyantım gidecek bu structure'ın varyant alanını atacak. Dolayısıyla şurada equal 0 değilse siliyorum. Şöyle equal 0 yapıyorum. Yani bulabildiyse mantığı. Eğer bulabildiyse benim git p var, yani ekrana koymuş olduğum parametremi ata diyorum. Ne atacak? Bu structure'ın variant datasını atacak. Aktif ettim. İnaktif olan tüm objelerimi seçtim.
Ve çalıştırdım. Gördüğünüz gibi Burak 2 otomatik olarak geldi. Çünkü Burak 2'yi hatırlarsak bizim ön ayarlı varyantımızdı. Bu hale çalıştırırsam Burak 2 varyantı çalışıyor. Ama dediğim gibi bu da sadece ekrana ön bilgi olarak geliyor. İstersen bunu Burak 1 varyantıyla da çalıştır diyebilirim. Ekstra burada şu özellik de çok kullanılıyor. Parametrenin search help'inin olması. Çünkü kullanıcı ekranda nasıl varyantların olduğunu ezberlemek zorunda değil. Dolayısıyla bunun search help'ini oluşturalım hemen birlikte sizlerle. Geldim buraya, initializations'tan sonra hemen parametreye bir search help ekleyebildiğimiz hatırlarsak at selection screen on value request for dedikten sonra hangi parametreye bir varyant bağlayacaksak o parametreyi yazıyoruz. Ve burada bizim kullanacağımız yine özel bir fonksiyonumuz var. O da LVC ve içinde F4 vardı diye hatırlıyorum. Şöyle bakalım. F4 dedim, evet. LVC variant F4. Bunu çağırdım. Bu da gördüğünüz gibi benden bir varyant yapısı istiyor. Dolayısıyla bizim şu başlangıç için oluşturmuş olduğumuz varyant değişkenimizi burada da kullanabiliriz ve isave istiyor. Bunu da biz yine aynı şekilde A verelim. Hem user mode hem de user default modda da ikisinde de çalışsın istiyoruz çünkü. Ve sonrasında bunun exporting, yani buradaki yapısıyla importing diyoruz. GS variant alanından da eğer o varyanttan bir seçim yapıldıysa, o search help'ten bir seçim yapıldıysa bunun variant kolonu ezeceği için gittim bunu tekrar buraya yazdım ve yine şuraya geldim, equal 0 diyorum. Yani bir seçim yapıldıysa yine git benim pvari alanımı bunun variant datasıyla değiştir diyorum. Çift F1, Ctrl F3'le aktif ettim ve çalıştırdım. Gördüğünüz gibi hemen yanına bir search help geldi ve tıkladığımda gördüğünüz gibi benim sistemde oluşturmuş olduğum iki search help'de ekran listeledi. Şu an burada Burak 2 varmış. Burak 1'i tıkladığımda gördüğünüz gibi oradaki veriyi Burak 1 ile değiştirdi. Yani ezdi bir önceki veriyi. Ve zaten bu parametreyi de ekrana, gridimize bağladığımız için direkt bu varyantla da benim ekranıma gelmesini bekliyorum ki istiyorsanız şuraya ben üşendim, uğraşmadım ama hemen hızlıca yapayım. Pvari de yazmasın. Şuraya varyant yazarsak daha doğru bir seçim olur. Ya da şuradan standart datasında düzen diye geçiyormuş Türkçe olarak da. Onu bu şekilde getirebilirsiniz. Varyant da bu şekildeydi. Üçüncü anlatmak istediğim konum ise default. Default'ta şurada bir yapısı var zaten. Default'un da default parametre value'su da x'miş. Bu da şu demek. Benim hatırlarsak başından beri ön ayarlı mı ön ayarlı değil mi mantığını, yani benim ön ayarlı seçim bir varyant varsa otomatik o geliyordu. Bu default'ta ön ayarlı modu kapatıp açmaya yarayan yapı. Eğer default x'li ise benim ön ayarlı moddayken otomatik gidecek, onu ekrana getirecek o varyantı. Ama ben bunun bu şekilde varyant comment'ini açıp x'ini kaldırırsam Yani bunun datasını boşluk yaparsam ve çalıştırırsam, tabi bunu test edebilmemiz için bizim dışarıdan etkin bir şekilde verebildiğimiz bir parametremizin olmaması gerekiyor. Yani bu varyant yapısına dokunmamamız gerekiyor. Dolayısıyla geldim, şu yapıyı kapattım. Hatta şunu da eski haline çeviriyorum. Tekrar X yapıyorum. Commentli de olsa default değeri X'ti. Sadece göstermek için şu düzenlememi yapıyorum. Çalıştırdığım benim Burak 2. Şuradan seçimin bir önemi yok bu arada. Buraya ben 1 de seçsem. Çünkü o bağlantıyı kopardık. Dikkat edin. Ben ne seçersem seçeyim, daha doğrusu hiçbir şey seçmedim. Default'unda Burak 2 ön ayarlı olduğu için gördüğünüz gibi bunu ekrana Burak 2 varyantı ile getirdi. Ve geri geldim. Şu default parametresini ben boşluk yapıp aktif ettim. Bu hale çalıştırdım. Tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi bu defa benim ön ayarlı tanımlamış olduğum Burak 2 varyantı gelmedi. Şuradan düzen seç dersem de normalde bizim şurada 3. kolonda ön ayarlı alanı vardı ve bir tanesi içlerinden tikli olması gerekiyordu. Daha doğrusu herhangi biri ön ayarlıysa onun tikli olup olmadığını görebiliyorduk buradan. Default'u ben boşluk bıraktığımda ön ayar mantığını tamamen ignore ettiği için, ekrandan mantığını kaldırdığı için gördüğünüz gibi burada kolon olarak bile göremiyorum. Benim ekstra buradan seçmem gerekiyor hangi varyantı kullanacaksam. Evet, default yapısı da bu şekildeydi. Object Oriented'e ait Save, Variant ve Default yapıları da bu şekildeydi. Ve sanıyorum bu video ile biz artık Object Oriented ALV'yi incelemeyi tamamlıyoruz. Umarım tüm videolar, Object Oriented'e ait tüm videolar eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.